Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün sizlerle toplumumuzun en çok konuştuğu konulardan bir tanesini konuşacağız. Hatta sizlere alacağım, birazcık çocukluk dönemimize götüreceğim. Belki de birazcık korkutacağım. Yani cin musallat olur mu diyeceğim, büyü diyeceğim, sihir diyeceğim, nazar diyeceğim ve çocukluğa biraz götüreceğim. Neden? Çünkü bizim dönemde hususiyetle cin dedim mi şöyle ağzı hemen kapatırlardı. Aman ha derlerdi, cin falan deme, üç harfli der, gelir bak çarpar bizi alır götürür falan diye bizi korkuturlardı. Hatta birçok arkadaş şöyle çocukluğa gittiği zaman neyi görecek? Ortaya belli başlı harfler konuldu ya da ipler konulurdu, sayılar konulurdu. Cin çağırma hadiseleri olurdu. Güya cin gelirdi, oradaki sayıları, rakamları değiştirirdi falan. Hatta gece vakitlerinde yurtlarda kalmış olanları bilir. En büyük gündemlerinden bir tanesi <laughs> buydu. Yani yatmadan önceki son 10 dakikalık seansla mutlaka bu <laughs> meseleler konuşulurdu. Sonra da korkuyla üstümüze böyle yorganları örterdik. Ardından da böyle bir bükülürdük. O küçük halimizde de uyumaya çalışırdık, mücadele ederdik. Evet. Gerçekten cin var mı? Büyü var mı? Sihir var mı? Nazar var mı? Varsa acaba kendimizi bunlardan nasıl koruyacağız ve nasıl muhafaza edeceğiz? Evet, tabii ki cin var. Hatta cinlerin suresi var. Yani cinin musallatı da nedir? Bir hakikattir. Ama cinin musallat olmasından daha temel bir şey var. Biz cinlerin bize musallat olması için bir davetiye gönderiyoruz aslında. Diyoruz ki gelin bizimle uğraşın, bize musallat olun ve bizimle birlikte zaman geçirin ve bizim insani olan kabiliyetlerimizi kullanmamamız için bize engel olun diyoruz farkında olmadan. Yani cin aslında bize musallat olmuyor. Biz aslında cinin bize musallat olması için bir gayret gösteriyoruz. Peki neyle gayreti gösteriyoruz? Günahlarla gösteriyoruz. Peki hangi günahlar cinin bize musallat olmasını sağlıyor derseniz bu günahların başında ne geliyor biliyor musunuz? Birincisi temelde pornografik görüntülere bakma, ardından mastürbasyon yapma, ardından da zinaya meyletme ve zina ile içli dışlı bir hayat yaşama. Bunlar başlı başına cinlere gel benim vücudumu istila et, benim şuur altımı istila et, benim kalbimi istila et, benim ruhumu istila et demek. Bakın Cenab-ı Hak ne buyuruyor biliyor musunuz? Kim Rahman'ın zikrinden yüz çevirirse biz ona bir şeytan, şeytanları musallat ederiz buyuruyor. O yüzden ne yapacağız? Her canımız sıkıldığında Netflix karşısına geçip sezon sezon dizileri izlemeyeceğiz. Neden? Çünkü oradaki şuur altımıza aldığımız bazı görüntüler cinler için ne oluyor? Bir yaşam alanı oluyor biz farkına varmadan ve yıllar sonra bu bizim başımıza da bir bela, bir musibet olarak dönüyor. Mesela diyelim ki ben şu anda önümde bir kahve var ve ben bu kahveyi içiyorum. Diyelim ki bu kahvede bayat ve benim midemi rahatsız etti. İçindeki süt de benim midemi bozdu ve beni zehirledi. Bunun bir çaresi var mıdır? Vardır. Ben giderim doktora. Doktor beni kusturur, istifra ettirir bana ve ardından midemdeki pisliği çıkartmamı sağlar. Bu olmadıysa eğer bir boruyla bir hortumla aşağı inilir. Mide temizlenir mi? Temizlenir. Bakın mide zehirlenmesine bir çare vardır.
Ama zihnin zehirlenmesine bir çare yoktur. Çünkü oradaki gördüğümüz görseller şuur altı muktesebatımızda gizlenir ve orada cinlerin bir yaşam alanı oluşur. Cinler orada yaşar, yaşadığı için de vesveseler, evhamlar, kuruntular, zanlar, şüpheler, yani ne kadar psikolojik veya manevi rahatsızlık varsa buradaki cinlerin yaşam alanlarından kaynaklı meydana gelmeye başlar. O zaman bir insan ne yapacak? Gözleri haramdan sakınacak, kulağı haramdan sakınacak, ağzı haramdan sakınacak, mideyi haramdan sakınacak. Ta ki buralarda ne yapmayacak? Cinlerin yaşam alanlarını oluşturmayacak. Bakın mesela yine faiz, ne diyor Cenab-ı Hak faizle ilgili? Faiz yiyenler şeytanın çarparak sersemlettiği insanlar gibilerdir diyor. Gerçekten bugün faiz yiyen insanların şöyle hallerine bakın, suretlerine bakın, hayatlarına bakın, yaşantılarına bakın. Tamamen bir düzensizlik göreceksiniz. Yani evlerinde çocuklarıyla, eşleriyle, iş yerinde arkadaşlarıyla, patronlarıyla ya da faizle aldıkları evlerin kiracılarıyla ya da kendileri oturuyorlarsa mutlu olamamayla, huzurlu olamamayla çok ciddi bir şekilde imtihan yaşıyorlar. Neden? Çünkü o kazandığı para ile yaşam alanlarında ne varsa artık yazlığından, kışlığından, evinden, arabasından, bahçesinden, kıyafetine kadar, hatta midesine aldığı gıdaya kadar her birinde ne yapıyorlar biliyor musunuz? Farkında olmadan cinlerin yaşam alanlarını oluşturuyorlar. Yine mesela cinlerin yaşam alanlarını oluşturan belli başlı farklı sebepler de vardır. Ve onlardan bir tanesi nedir biliyor musunuz? Akdi bozmak. Yani bir insan sürekli yemin ediyorsa ve verdiği yemini, ettiği yemini de sürekli bozuyorsa, sözünde durmuyorsa, yalan söylüyorsa, emanete hıyanet ediyorsa ve hususiyetle adaklar adayıp o adakları da yerine getirmiyorsa yine cin musallatını ne yapar biliyor musunuz? Kendisine çeker. Bakın çok ama çok önemli bir şey söyleyeceğim şimdi size. Bunları yapan insanlara musallat olacak olan cinlerin büyü için gelip size büyü yapacak olan cinlerden daha kuvvetli cinlere sahip olduğunu asla unutmayın. Yani bir insan büyü yapacak ve oraya bir cin gönderiyor. Bunu bir kefeye koyduk. Bir tarafta da akidini bozuyor, sürekli yeminini bozuyor, sürekli adaklar adıyor ve o adakları yerine getirmiyor. Buradaki cinlerin şerri, buradaki cinlerin şerrinden daha üstün. Çok enteresan değil mi? Yine mesela kul hakkı, ana babanın sözlerine riayet etmeme ya da alkol kullanma, uyuşturucu kullanma, sigara kullanma, hususiyetle dumanlı ne içiyorsanız, nargileden tutun, sigaradan tutun, esrara kadar Allah muhafaza. Bunlar ne yapıyor biliyor musunuz? Cinlerin içeride bir yaşayacakları alanı oluşturduğu gibi aynı zamanda cinlere rızık oluyor. Bugün şeytanların ve cinlerin en çok sevdiği atmosferler ve ortamlar neresidir? Birincisi kirdir, ikincisi sistir, üçüncüsü dumandır. Dumanlar nedir? Cinler için bir rızıktır. O yüzden sigara içen şöyle arkadaşlara, uyuşturucu madde kullanan arkadaşlara, esrar kullanan arkadaşlara bir bakın. Ne göreceksiniz? Çok yoğun vehim göreceksiniz, zan göreceksiniz, şüphe göreceksiniz, tereddüt göreceksiniz, evham göreceksiniz ve iradelerini kullanamadıklarını göreceksiniz. Yani bu insanların namaz kılmak istedikleri halde, oruç tutmak istedikleri halde, zekat vermek istedikleri halde, hacca gitmek istedikleri halde gidemediklerini, tutamadıklarını, yapamadıklarını, mücadele ve gayret gösteremediklerini, iradelerini cin Musallatlarından dolayı kullanamadıklarını çok rahat bir şekilde göreceksiniz. Neden biliyor musunuz? Mesela bir fare düşünün. Farenin yaşam alanı neresidir? Lağımlardır, kirli olan yerlerdir. Ya da mesela bir köstebek düşünün. Köstebeğin yaşam alanı neresidir? Yerin altıdır. Bir kuş düşünün. Yaşam alanı neresidir? Gökyüzüdür. Aynen öyle de cinlerin de yaşam alanları vardır. Cinlerin de rızıkları vardır. Bunlar cinlere yaşam alanları ve rızıklar oluşturur. Hususiyetle bir insan titiz değilse, temiz değilse, tırnaklarını temizlemiyorsa, özel bölgelerini temizlemiyorsa, lavabo ihtiyacı sonrası hem lavaboları, tuvaletleri hem de özel bölgelerini temizlemiyorlarsa, yıkamıyor iseler bu insanlar yine ne yapacaklar? O musallat olacak olan cinlere davetiye gönderecekler, farkında değiller. Peki bu davetiye sonrası ne olacak? Az önce anlattığım gibi kişiler iradesini kullanamamaya başlayacak. Mesela eline alıp bir Kur'an okumak isteyecek. Kur'an ona sıkacak, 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 sıkacak. Belki kafada onlarca defa düşünecek. Diyecek ki ben bugün işte günde 1,5-2 sayfa Kur'an okumakla başlayacağım diyecek. Ama belki alacak eline, belki diyecek elhamdülillah diyecek ve artık onu fark etmeden ya başka işler çıkacak, ya Kur'an onu sıkacak, ya birileri çağıracak, ya telefonu çalacak, ya mesaj gelecek, ya işi çıkacak ve Kur'an-ı Kerim'i kapatacak ve yapamayacak. Okuyamayacak, irade ortaya koyamayacak. Sadece Kur'an-ı Kerim'le alakalı değil ki. Mesela namaza gidemeyecek, sohbet meclislerine gidemeyecek. Sohbet meclislerine hususiyetle gittikleri zaman ne olacak biliyor musunuz? O sohbet meclisleri onları darlayacak ve hemen oradan kaçmak isteyecekler. Neden peki? Çünkü girilen o günahlarda ne vardı? Birer enerji vardı ve o enerjiden beslenen kafir cinler ne yapıyor? Seninle arkadaşlık kuruyor, sen farkına varamasan da. Mesela ben hizmet hayatımda benzer şeyleri buralarda da gördüm. Yani İslami kurumlarda da gördüm. Çocuk hizmet etmeye çalışıyor, koşturuyor ama dışarıda gözünü muhafaza edemiyor, elini muhafaza edemiyor, belini muhafaza edemiyor. Belki hafız, belki Kur'an talebesi. Ama dışarıda muhafaza edemediği için cinlere içeride o kadar yer yapmış ki belli bir zaman sonra kaldığı o medrese onu sıkıyor, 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 darlıyor ve adeta dışarı atar gibi ardından ne yapıyor biliyor musunuz? Dışarı atıyor. O zaman burada aslında korkmamız gereken mesele cin değil biliyor musunuz? Cinin musallat olması için bizim, senin, benim, buradaki arkadaşların açtığı kapılar. Neden bunu söylüyorum biliyor musunuz? Çünkü biz zannediyoruz ki cin dersek cinler hemen burada bulunacak zannediyoruz. O yüzden bizim cinlerle ilgili bütün ana gündemimiz ne? Aman ha cin deme, üç harflerde. Neden? Çünkü cin dersen gelir, üç harfler dersen gelmez. Halbuki cin demekle musallatın hiçbir alakası yok. Mesela ben ateş demekle ateş beni yakmadığı gibi, ateşe yanaşınca ateşin beni yaktığı gibi cin demekle de cin musallat olmaz.
Cine davetiye gönderirim haramlarla, o zaman cin gelip bana musallat olur. Peki eğer bir vücutta, yani bende cin musallat olduysa ben bunun olduğunu nereden anlarım? Tabii ki cinin musallat olma şeklinin haramlara göre seviye seviye olma ihtimali vardır. Ama temelde ben nereden anlarım biliyor musunuz? Vücudum böyle dökülmeye başlar. Her yerimde ağrı olur. Kafamda ağrı olur, belimde ağrı olur, eklem yerlerimde ağrı olur, bacaklarımda ağrı olur. Yani vücudum böyle dökülmeye başlar. Bu düşük seviye bir cin musallatı diyebilirim ben bunun için. Yine mesela güçsüzlük olur, enerjisizlik olur, sürekli kendini yorgun hissetme olur. Bunların hepsi bir cinin size musallat olduğunun göstergelerinden birkaçıdır. Bu arada birçok arkadaş şu anda muhtemelen bunlar bende var abi sen bizi çok korkuttun falan diyor. Ve videoya da belki girdiğine bir nevi pişman ama lütfen rica ediyorum bu bizde vesvese haline gelmesin. Zaten amacım korkmak ya da korkutmak değil, cinin bize musallat olmaması için bir tedbir almak veya aldırmak. Peki nasıl tedbir alacağız? Diyeceğiz ki estağfurullah ya Rabbi, estağfurullah, günahlarımıza estağfurullah ya Rabbi. Eğer gözümüzle girdiysek, kulağımızla girdiysek, kalbimizle girdiysek, elimizle girdiysek, belimizle girdiysek. Çünkü günahlar türlü türlüdür ve her insanın günaha girme biçimi birbirinden farklıdır. Biz hangi biçimde günaha girdiysek, mesela kul hakka girdiysek gideceğiz ve kul hakkına girdiğimiz insandan helallik alacağız. Diyelim ki mesela bir iş yerinde çalışıyorsunuz ve kasaya bakıyorsunuz. İş yeri sahibi size güvendi, oradasınız ve oradaki kasadan ne yaptınız? Aldınız, cebinize indiregandi yaptınız. Ve onunla ne yaptınız? Alışverişler yaptınız, yemekler yediniz, kıyafetler aldınız. Peki yediğiniz yemekle midede ne oluşturdunuz? Cinlerin oraya musallat olması için bir zemin oluşturdunuz. Peki bunu nasıl çözeceğiz? İmkan varsa kasadan bugüne kadar aldıklarımızı götüreceğiz, koyacağız. Yok ise bunu bir vesvese haline getirmeyeceğiz ve nedamet getireceğiz, tövbe edeceğiz, Allah'tan bağışlanma dileyeceğiz, istiğfar edeceğiz. Neden biliyor musunuz? Çünkü Allah biliyoruz ki gafurdur, rahimdir. Biz ne kadar kusur işlersek işleyelim, ne kadar hata yaparsak yapalım, Allah bize yine değer veriyor. Bizi yine kıymetlilerden sayıyor. Sadece değeri nasıl oluyor biliyor musunuz? Bize kirlenmiş bir değerli olarak bakıyor. Ama biz kirlerimizden arındığımız gün yine Allah katında saf bir değerli olarak kalıyoruz. O yüzden ne yapmak lazım? Arınmak lazım, tövbe etmek lazım, nedamet getirmek lazım ve istiğfar etmek lazım. Yani bugüne kadar cinlere açtığımız o kapıların her birine ne yapmak lazım? Kapatmak lazım. Peki kapandığını ne zaman ve nasıl anlarız? Ufak ufak olur bunlar, bir anda olmaz. İrade kullanmaya başlayabiliyorsak, felç olmuş irademiz yavaş yavaş iyileşmeye ve toparlamaya başlıyorsa, istikametimizi yavaş yavaş sağlamaya başlıyorsak demek oluyor ki artık musallat bizden yavaş yavaş uzaklaşıyor. Bir de toplumda çok fazla konuşulan bir mesele var. Biraz da bu işin magazinine değinelim hep beraber. Acaba cinler aşık olabilirler mi? Az önceki anlattığım meselelerin birçoğunu birçok insan belki dinlemiyor bile ama mesele cinin aşık olması olduğu zaman herkes böyle ekranlara kafayı iyice sokuyor.
Dört kulak vermeye başlıyor. Evet, gerçekten cinler aşık olabilir. Hatta cinler size aşık olmuş ise, size bağlanmış ise sizin evlenmemeniz için elinden gelen her şeyi yapar. Eğer evlenmiş iseniz kocanızla aranızı bozmaya çalışır. Aranızdaki kalbi irtibatın kesilmesi için elinden gelen her şeyi yapar. Ama cin bir insana nasıl aşık olur? Öyle kafasına göre gelip mi aşık olur? Yine biz bir kapı açarız da o kapıdan girer cin bize öyle mi aşık olur? Burası çok temeldir. Burası çok önemlidir. Yani işin magazininden çok meselenin kabirde bizim işimize yaraması lazım ya. İşte bizim işimize yarayacak olan kısmı burasıdır. Hususiyetle giyimimiz, kuşamımız, tırnaklarımızdaki oje, protezlerimiz, makyajımız. Yani siz ne kadar çok açılırsanız o kadar cinin size musallat olma ihtimali yüksektir. O yüzden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne yapar biliyor musunuz? Bunu sadece kadınlar için düşünmeyin. Banyoya dahi girerken bir peştemal çeker ve o şekilde girer. O yüzden bizim ya cin gelirse, ya musallat olursa, ya büyü olursa, ya karabasan basarsa, bir de şöyle yapıyoruz ya. <laughs> Allah muhafaza. Bunlardan ziyade ne yapacağız? Bir, temelde gusül abdestlerimizi alacağız. İkincisi, abdestsiz gezmemeye çalışacağız. Çünkü bu bizim için bir zırhtır. Üçüncüsü de namazımızı oturtacağız. Bunlar ister istemez musallatı azaltacak, bizim irade kullanımımızı sağlayacak. İrade kullanımıyla beraber musallat ufak ufak daha da uzaklaşacak ve biz artık kendi irademizi kullanabilen, kuvvetli, Allah'la irtibatı sağlam bir kul haline geleceğiz. O yüzden kardeşler, bu video biter bitmez ben öldüm, ben bittim, bende kesin musallat var demek yerine Allah'a firar edeceğiz ve kalbimizin Allah'ın emri dairesinde hareket ettiği takdirde sakinleşeceğini ve dinginleşeceğini ve durgunlaşacağını ve irade kullanabileceğini de unutmayacağız. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.